İyi akşamlar. 20 Kasım Perşembe sol TV Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Bugün 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Türkiye'de çocuk işçi cinayetlerinin çığırından çıktığı bir dönemden geçiyoruz. Sadece bu yıl en az 81 çocuk işçinin ölümü kayıtlara geçmiş oldu. Gerçek sayının bunun da üstünde olduğu açık. Sermaye sınıfının ucuz iş gücü ihtiyacını karşılamak için girişilmiş çok yönlü bir operasyonla karşı karşıyayız. İşte böyle bir günde Türkiye Komünist Gençliği çocuk işçi katilleri yargılanacak demek için sokaktaydı. Yeni Çözüm Süreci Komisyonu'ndaki İmralı'ya gitme krizi Bahçeli'nin çıkışının ardından alevlendi. Cuma günü yapılacak oylama için toplanacak komisyona uyarı Türkiye Komünist Partisi'nden geldi. Nereye gidildiği ve kimle konuşulduğunun değil ne konuşulduğunun önemli olduğunu vurgulayan TKP, bu proje barışın değil sermayenin ihtiyaçlarının projesidir dedi. Fatih'te bir otelde yasak zehirle yapılan ilaçlamaya kurban verilen Böcek ailesinden sonra bir başka otelden daha ölüm haberi geldi. Otelde konaklayan Gürhan Takıl adlı vatandaş nefes darlığı ve terleme şikayeti sonrası kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Öte yandan Böcek ailesinin zehirlendikleri otelde kilitli kaldığı ortaya çıktı.
Türkiye'de çocuk işçi cinayetlerinin çığırından çıktığı bir dönemden geçiyoruz. Sadece bu yıl en az 81 çocuk işçinin ölümü kayıtlara geçmiş oldu. Gerçek sayının bunun da üstünde olduğu açık. Bu ölümlerdeki artış doğrudan sermaye sınıfının ihtiyaçlarıyla ilgili. Sermaye nüfus artış hızının düşmeye başlaması nedeniyle iş gücü piyasasını çocuklarla genişletmek istiyor. Bu yolda da Milli Eğitim Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı hepsi emirlerine amade. Sermaye sınıfının ucuz iş gücü ihtiyacını karşılamak için girişilmiş çok yönlü bir operasyonla karşı karşıyayız. Çocuklar ağır kimyasallarla dolu ortamlarda, yüksek sıcaklıklarda güvenliksiz ve güvencesiz şekilde çalıştırılıyorlar. En ağır koşullarda bedensel ve sosyal gelişimlerini sekteye uğratacak şekilde iş hayatına dahil oluyorlar. Dizginsiz, kanunsuz, vahşi bir kapitalizmin hüküm sürdüğü yerde ölümlerin önüne geçilemiyor olması son derece doğal. Mesleki Eğitim Merkezi ya da kısa adıyla MESEM, çocuk işçiliği iş gücü piyasasına entegre etme planının kilit adımı. 1 milyon 100 bin MESEM'li haftanın bir gün okula gidiyor, geri kalan 4 gün iş yerinde. Devlet kendi sorumluluğundaki liselileri büyük sayılar halinde fabrikalara sürüyor. Sonucu ağır çocuk yoksulluğu ve geleceksizlik, umutsuzluk, çocuk ölümleri. Aileler çaresiz çocuklarını MESEM'lere yönlendiriyorlar. İçinden geçtiğimiz 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü 20 Kasım 1959 tarihinde kabul edilen ve çocuklar için temel hakları tanımlayan Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Deklarasyonu'na dayanıyor. Çocukların korunması, eğitim hakkı, sağlıklı ve koruyucu bir ortamda büyüme hakkı gibi başlıkları içeren metnin kapitalizmin koşullarında nasıl uygulandığı belli. Ancak durum hep böyle değildi. İşçi sınıfı için tarihsel bir kazanım olan Ekim Devrimi bu konuda da yolumuzu aydınlatıyor. 1917 devriminin hemen ardından Rusya 1918 yılında Moskova Çocuk Hakları Bildirgesi'ni yayınladı. Daha ortada ne Birleşmiş Milletler ne de başka bir sözleşme vardı. Devrim çocukları seviyoruz romantizminin ötesine geçip onların haklarını tanımlamış, güvence oluşturmuş ve özgür bir gelecek garantisini bizzat sosyalizmle vermişti.
Böylesi bir arka plana sahip olan 20 Kasım için Türkiye Komünist Gençliği de bir eylem duyurusu yaptı. TKG çocuklarımızın hayatını karartan sermaye düzeni için dikensiz gül bahçesi haline getirilen sisteme karşı mücadeleye çağırdı. Öfkeden sıkılı yumruğumuzla yanlarındayız.
Vicdanını yitirmemiş yurttaş çocukların işçi olmasına göz yumabilir mi? Onurunu yitirmemiş yurttaş işçi çocukların öldürmesine alışır mı? Alışmadığımızı göstermeye geldik. Öfkemizi haykırmaya geldik. Sorumlularla yüzleşmeye geldik.
AKP kurucularından Bülent Arınç, Edirne cezaevinde ziyaret ettiği eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la yaptığı görüşmeye ilişkin olarak bir açıklama yaptı. Arınç, Demirtaş'ın AKP Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmek istediğini ve ona suçlandığım Kobani olaylarından dolayı ben hiçbir cinayetin içerisinde olmadım ama size karşı kin duymuyorum demek istediğini aktardı. Bülent Arınç 9 yıldır cezaevinde bulunan Demirtaş'ın Erdoğan'a şu mesajları iletmek istediğini söyledi. Ben iyi bir siyasetçi olmaya çalıştım, siz de devlete millete hizmet ettiniz. Benim ne kadar yanlışım varsa sizin de belki yanlışlarınız oldu. Bundan sonra ben artık ortaya çıkıp da böyle bir adaylık, siyaset, şu bu falan hiçbir zaman düşünmem ama ülkem adına ne yapabileceksem ben bunu yapacağım diye söz vermek istiyorum ona. Selahattin Demirtaş, eski meclis başkanı AKP'li Bülent Arınç'ın kendisine atfettiği sözleri isim vermeden yalanladı. Beni en çok zorlayan şey ise imasında dahi bulunmadığım sözlerin, düşüncelerin bana mal edilerek dışarıda kamuoyuna aktarılmasıdır diyen Demirtaş, bundan sonra arkadaşları dışındaki siyasetçilerle ve avukatlarla da görüşmeyeceğini açıkladı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine yönelik karar vermiş, karara Türkiye'nin yaptığı itirazı da reddetmesinin ardından tahliyesi yönünde bir beklenti oluşmuştu. Bu gelişmenin ardından bir açıklama yapan MHP'li Fethi Yıldız, hak ihlali tutuklama sebebiyle oluşmuşsa ancak tutuklu kişi tahliye edilerek ihlale son verilebilir. Tutuklunun AİHM kararı doğrultusunda verdiği dilekçelerin makul süre içerisinde incelenerek karar kurulması gerekir diyerek Demirtaş'ın tahliyesi yönünde görüş bildirmişti. Bir iddiaya göre Demirtaş'ın henüz tahliye edilmemiş olmasının nedeni AKP-MHP iktidarının Demirtaş'ı AİHM kararı ile değil istinaf veya tutukluluk incelemesi kararı ile bırakmak istemesi. Zira AİHM kararına uyulursa Can Atalay, Tayfun Kahraman ve Osman Kavala gibi AYM ve AİHM kararlarına rağmen içeride tutulan isimleri de bırakmak zorunda kalacak.
Yeni Çözüm Süreci Komisyonu'ndaki İmralı'ya gitme krizi Bahçeli'nin çıkışının ardından alevlendi. Cuma günü yapılacak oylama için toplanacak komisyonun uyarı Türkiye Komünist Partisi'nden geldi. Nereye gidildiği ve kiminle konuşulduğu değil, ne konuşulduğunun önemli olduğunu vurgulayan TKP, bu proje barışın değil sermayenin ihtiyaçlarının projesidir dedi. Mecliste komisyonun salı günkü toplantısında İmralı ziyaretinin de görüşülmesi bekleniyordu ancak DEM Parti ve MHP'nin çabaları sonuç vermeyince oylama Cuma gününe ertelendi. Komisyon oylaması öncesinde MHP lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında yüksek perdeden çıkışlarına devam etti.
Hiç kimse bu ziyarete yanaşmazsa, herkes üç maymunu oynamanın merakında ısrar ederse, açık açık söylüyorum, alırım yanıma üç arkadaşımı, kendi imkanlarımızla İmralı'ya gitmekten, gocunmanın, çekinmenin, bir masa etrafında yüz yüze gelmekten imtina etmem.
Türkiye Komünist Partisi sürece ve aktörlerine dair kapsamlı bir açıklama yayınladı. Gidişiniz gündemde ve gideceksiniz başlıklı açıklamada sürecin bir barış projesi değil, emperyalizmin gölge planlarına eklemlenmiş, Cumhuriyet'in tasfiyesini hızlandıran bir Osmanlıcı proje olduğunu vurguladı. Önemli olan nereye gittiğiniz ve kiminle konuştuğunuz değil, ne konuştuğunuzdur denilen açıklamada yürütülen sürecin Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını, laikliği ve bağımsızlığı hedef alan bir düzlemde inşa edildiği belirtildi. Erdoğan'ın kararsızlığına, MHP'nin barış havarisi kesilmesine, CHP'nin pazarlıkçı tutumuna ve DEM Parti'nin mekik diplomasisine tepki gösterilen açıklamada evet gidişiniz gündemde ve gideceksiniz. Fakat barış ve kardeşliğin yolu sizin aşındırdığınız kapılardan geçmiyor. Nereye giderseniz gidin. Bu memleketin başına sardığınız belalarla birlikte gidin ve bir daha dönmeyin denildi. Son komisyon toplantısının ardından konu daha önce İmralı'ya gitmemek yönünde net bir karar olan CHP'de de tartışmalara neden olmuştu. Sözcü gazetesi CHP'de komisyon üyelerinin önceki gün yaptığı toplantının sonucunu CHP APO'ya gitmiyor manşetiyle duyurdu. Saygı Öztürk imzalı haberde Sezgin Tanrıkulu, Oğuzkan Salıcı, Okan Konuralp ve Taşkın Özer İmralı'ya gitme yönünde oy kullandı. 7 milletvekili ise hayır dedi. Partiden yapılan açıklamada kararın yarın açıklanacağı belirtildi. Komisyonda AKP'den 22, CHP'den 11, DEM Parti'den 5, MHP'den 4, Yeni Yol grubundan 3, Hüdapar'dan 1, Yeniden Refah Partisi'nden 1, TİP'ten 1, EMEP'ten 1, Demokratik Sol Parti'den 1 ve Demokrat Parti'den 1 milletvekili bulunuyor. İmralı'ya gidiş için 51 üyeden 31'inin evet demesi gerekiyor. Fatih'te bir otelde yasak zehirle yapılan ilaçlamaya kurban verilen böcek ailesinden sonra bir başka otelden daha ölüm haberi geldi. Otelde konaklayan Gürhan Takıl adlı vatandaş nefes darlığı ve terleme şikayeti sonrası hastaneye kaldırıldı ve burada yaşamını yitirdi. Takıl Almanya'dan bir fuar için Türkiye'ye gelmişti. Besin zehirlenmesi ihtimali üzerinde de durulurken olay yeri inceleme ekiplerinin otelde ve hastanede incelemelerde bulunduğu bildirildi.
Bu sırada Böcek ailesinin ölümüyle ilgili bir başka gerçek daha ortaya çıktı. Oteldeki kamera görüntülerinde de görülen tüyler ürpertici durum şu. İsmi şimdilik saklı tutulan resepsiyon görevlisi otel kapısını kilitleyerek dışarı çıkıyor. Ardından baba Servet Böcek kucağında çocuğuyla kapıya geliyor. Kilitli olan kapıyı kırarak açmaya çalışıyor ve çevredekilerin de yardımıyla dışarı çıkmayı başarıyor. Resepsiyonist bu sırada geliyor ve kendi ifadesine göre kapıdaki ambulansla karşılaşıyor. İlk gün tanık olarak ifadesine başvurulduğunda oteldeki ilaçlama nedeniyle oluşan kokudan rahatsız olduğu için dışarı çıktığını anlatan resepsiyon görevlisi şüpheli olarak verdiği ifadede kokudan bahsetmiyor. Eğitim yok, denetim yok. Yasaklanmış tarım ilaçlarını kullanan belgesiz ilaçlama şirketleri zehrin kokusundan kaçarken kapıyı kilitleyerek bir ailenin tabutuna son çiviyi hoyratça çakan resepsiyon görevlisi emekçiler var. Böcek ailesi yok edilirken geride çaresiz çırpınışlarının görüntüleri kaldı. Ve bir hafta bile geçmemişken bir başka otelden bir başka ölüm haberi de geldi. Cumhuriyet'in endüstri miraslarından biri olan Ankara Şeker Fabrikası yerleşkesi NATO'cular için yıkılacak. NATO zirvesi katılımcılar için genişletileceği söylenen Etimesgut Askeri Havaalanı fabrikayla komşu. Havaalanının mevcut pistini uzatmak amacıyla fabrikanın bazı bölümlerinin yıkılacağı ve tesis içindeki ağaçların kesileceği iddia ediliyor. Beştepe Külliyesi'nde toplanacak zirve nedeniyle 32 NATO ülkesinin devlet veya hükümet başkanlarının yanı sıra bazı ortak ve gözlemci ülkelerin liderleriyle üst düzey heyetleri Ankara'ya gelecek. Saraya yakınlığı nedeniyle Etimesgut Havaalanı'nda pistin uzatılacağı ve protokol uçuşlarına uygun hale getirileceği açıklanmıştı. Buna göre havaalanı pisti uzatılarak 3000 metreye çıkarılacak. Ayrıca uçak park alanı da genişletilecek. Askeri nitelikteki havaalanı devlet hava meydanları işletmesine devredilerek havalimanına dönüştürülecek. Havalimanı içinde büyük şeref salonu da inşa edilecek. Etimesgut Askeri Havaalanı'nın genişletilmesi düşünülen alanı Ankara Şeker Fabrikası Enstitüsü yerleşkesinin içinde bulunuyor. Bu genişleme alanı içerisinde lojmanlar ve ormanlık alan var. Mimarlar Odası Ankara Şubesi Etimesgut Şeker Fabrikası yerleşkesinin tescilli kültür varlığı olarak korunması için Kültür Bakanlığı'na başvuru yapmıştı. Başvuru reddedilince 2019 yılında süreç yargıya taşınmış, mahkeme Şeker Fabrikası ana binası, yönetim binası Ankara Şeker Araştırma Enstitüsü'nün A, B, C blokları ile sinema ve lokanta yapılarının korunması gerektiğine hükmetmişti. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski siyasi ve askeri destek için çıktığı Avrupa turunda Yunanistan, Fransa ve İspanya'dan sonra dün Türkiye'ye de bir ziyaret gerçekleştirdi ve AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Erdoğan görüşme sonrasında düzenlenen basın toplantısında özetle adil bir barışın önünü açacak önerileri Rusya ile de ele almaya hazırız ve Türkiye'nin Ukrayna'nın yeniden imarı konusunda da katkı vermeyi hedefliyoruz dedi. Zelenski ise Türkiye'ye savaşın başından beri gösterdiği ilkeli tutum için teşekkür etti ve ortak silah üretimi projelerini görüştüklerini söyledi.
Buraya kadar her şey olağan görünüyor. Ancak bu ziyareti öncekilerden ayıran bir özellik var. Ziyaret öncekilerin aksine medyada uyandırdığı ilgi bakımından son derece düşük profilli geçti. Bunun temelinde yatan sebeplerden biri aslında Zelenski'nin açıklamasında sarf ettiği ilkeli tutumda yaşanan değişiklik. Erdoğan her ne kadar barış önerilerini Rusya ile ele alabiliriz dese de Rusya'nın Türkiye ile Ukrayna meselesinde konuşmaya pek niyeti varmış gibi görünmüyor. AKP düzeninin ABD'ye ve genel olarak Batı'ya giderek daha fazla yaslanması, ABD baskısıyla Rusya'dan doğrudan petrol alımını durdurması gibi gelişmeler ikili ilişkileri bir hayli soğutmuş durumda. Putin'in Türkiye'ye ziyareti bir tür gerçekleşmiyor olması da bu izlenimi güçlendiriyor. İşin doğrusu Rusya-Ukrayna meselesinde savaşın başında izlediği görece dengeli tutumu korumayan Türkiye'nin oynayacağı herhangi bir rolü önemsemiyor. Öte yandan ABD Başkanı Trump'ın özel temsilcisi Witkoff'un Türkiye'ye gelerek Zelenski ve Erdoğan'la görüşmesi programının son anda iptali, ABD'nin de artık Ukrayna denkleminde Türkiye'yi kayda değer bir ülke olarak görmediğini ortaya koyuyor. Bu arada Ankara'daki Rusya Federasyonu Büyükelçiliği'nin sosyal medya hesabından yapılan bir paylaşım dikkat çekiciydi. Büyükelçilik X hesabından Rus diplomatların Yeniden Refah Partisi'nin 3. Olağan Kongresi'ne katıldığını gösteren görüntüler ve bir mesaj paylaştı. Mesajda Yeniden Refah Partisi ile Rusya'nın neokolonyalizm reddi ve geleneksel değerlerin korunması gibi konularda benzer düşünceler paylaştığı vurgulandı. Büyükelçilik görevlilerinin siyasi parti kongrelerine davet edilmeleri ve kongreleri izlemelerinde bir gariplik yok. Gariplik bunun görüntülü bir şekilde sosyal medyadan paylaşılması ve ortak değerlere vurgu yapılmasında. Özellikle de olan kendisini AKP'ye alternatif gibi gösteren ve çok sayıda eski AKP kadrosu barındıran Yeniden Refah Partisi söz konusuysa. Bu gelişme acaba Moskova Erdoğan'a bir mesaj mı veriyor sorusunu akla getirdi. COP'un tam açılımı Taraflar Konferansı, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferanslarının kısa adı olarak kullanılıyor. COP girişiminin görünürdeki amacı iklim değişikliği ve etkileriyle mücadele etme konusunda uluslararası bir işbirliği zemini yaratmaktı. İlk konferansın üzerinden 30 yıl geçti ve COP'ta bir diplomatik buluşma yüksekten atma ve bürokratik turizm faaliyetine dönüştü. Bu yıl Brezilya'da düzenlenen 30. konferansın gündem maddelerinden biri de bir sonraki zirvenin ev sahipliğinin hangi ülkeye verileceğiydi. COP kurallarına göre bu konuda bir oylama yapılmıyor, karar uzlaşmayla alınıyor. 2026 yılında düzenlenecek zirveye hem Türkiye hem Avustralya aday olunca işler karıştı. Avustralya Başbakanı Anthony Albanese Erdoğan'a bir mektup yazarak Türkiye'nin adaylığını geri çekmesini istedi. Erdoğan ise one minute diyerek reddetti. Neredeyse iki ülkenin donanmaları aradaki mesafe sebebiyle yaklaşık 3 ay içinde gerçekleşebilecek bir çarpışma için demir alma raddesindeyken Avustralya geri adım attı ve kriz çözüldü. Taraflar şu ara Avustralya'nın hazırlık toplantılarına başkanlık etmesi, Türkiye'nin ise zirvenin ev sahipliğini üstlenmesini öngören bir uzlaşma için pazarlık halindeler.
Çekişmenin bu iki ülke arasında yaşanması aslında kapitalizmin pençesindeki gezegende oynanan bu çevrecilik oyununun ne kadar riyakarca olduğunu da ortaya koyuyor. Dünyada bir iklim düzensizliği yaşandığına kuşku yok. Bunun temel sebebinin dünya kaynaklarının hesapsızca tüketilmesi ve kirletilmesi olduğu da biliniyor. Kaynak tüketimi ve kirletme deyince akla ilk gelen faaliyetlerden biri de kapitalist mantığa uygun şekilde vahşice yürütülen madencilik. Avustralya madencilik sektörünün lider ülkelerinden. Uluslararası ticarete konu olan kömürün %35'ini bu ülke üretiyor. Avustralya demir cevheri ve boksit üretiminde dünya şampiyonu. Altın, kurşun ve manganez üretiminde ikinci. Alüminyum ve uranyum üretiminde ise üçüncü sırada. Avustralya madencilik şirketleri dünya çapında faaliyet gösteriyor. Madencilik ülkenin başlıca gelir kaynağı. Bu faaliyetin çevresel etkileri ise dehşet verici boyutlarda. Avustralya'nın yarattığı kişi başına karbondioksit emisyonu dünya ortalamasının tam 10 katı. AKP düzeninin aynı alandaki marifetlerini ise yaşayarak görüyoruz. Türkiye'nin kimi illerinin %90'ı maden sahası olarak ilan edilmiş durumda. Ülkenin dört bir köşesinde ciddi bir çevresel etki değerlendirmesi yapılmadan maden ruhsatları dağıtılıyor. Dağlar, ormanlar, tarım alanlar acımasızca tahrip ediliyor. AKP ve sermaye için bu o kadar bağlı bir sektör ki son olarak maden ruhsatı verme yetkisi de en tepeye Erdoğan'a bahşedildi. Bu iki ülke şimdi kim daha çevreci görünecek diye alınan hiçbir kararın uygulanmadığı bir zirvenin ev sahipliği için çekişiyorlar. Şov kokan hareketler bunlar. Enflasyon ve hayat pahalılığı artık emperyalist merkezlerde de gündemin başına yerleşmiş durumda. New York seçimlerinde sosyal demokrat Mamdani'nin de üzerinde yükseldiği bir tepki kaynağı. Bugünlerde ABD'de konuşulan bir konu hindi fiyatları. Şükran günü yaklaşıyor ve Amerikan halkının o gece sofrasına girecek hindinin fiyatı önemli bir konu. Trump bu konuda müjdeli haberi Suudi-Amerikan ortak yatırım toplantısında verdi. Hindi fiyatları %33 düşmüştü. Ve hemen o malum şakayı yaptı. Turkey dediği hindiydi, Türkiye değil. Kimse üzerine alınmamalıydı. Erdoğan'ın ise ucuzladığı falan yoktu. Adam iyi gidiyordu. Aslında toplananların Suudi petrol zenginleri ve temsilcileri olduğu düşünülürse Trump'ın hindi değil Erdoğan pazarlamak için konuyu açmış olması muhtemel. Ne diyelim, afiyet olsun.
Turkey is down, think of that, 33%. And I'm not talking about the country of Turkey. He's doing fine. Erdogan is doing good. Just want to, I don't want him calling me. I'm not down 33%. He's a friend of ours. We got to take care of our friends.
1820 yılında bugün Moby Dick hikayesine esin kaynağı olan Essex balina gemisi Pasifik Okyanusu'nda battı. Essex, ABD'de Nantucket kentine kayıtlı 1799 yılında suya indirilen bir balina avlama gemisiydi. Gemi 1820 yılında Pasifik Okyanusu'nun güney bölgesinde Kaptan George Pollard Jr. komutasında avlanırken bir ispermeçet balinasının saldırısına uğradı ve battı.
Batan gemideki 20 kişilik mürettebat Güney Amerika sahillerinden binlerce kilometre uzakta çok az miktarda su ve yiyecekle okyanusun ortasında kaldı. Açık denizde aç ve susuz kalan denizciler ölen arkadaşlarını yemek zorunda kaldı. Bir süre sonra da bu da yeterli olmayınca aralarında kura çekip diğerlerinin hayatta kalması için kimin öldürüleceğine karar verdiler. Toplam mürettebattan 7 kişinin sonu böyle oldu. Geminin batmasından yaklaşık 3 ay sonra kalan 8 denizci kurtarılabildi. İkinci kaptan Owen Cheese ve Micho Thomas Nickerson başlarından geçenleri kaleme alınca yaşanan trajedinin uluslararası yankıları oldu. Bölgede bulunan Herman Melville ise 1851 yılında yayınladığı ünlü romanı Moby Dick için ilham kaynağını bu olaydan almıştır. Yaklaşık 2 yılda yazılan roman ilk yayınlandığında ekonomik olarak başarısız olsa da yazarın ölümünün ardından yeniden keşfedilmiş ve "Bana İsmail diyebilirsiniz" açılış cümlesiyle ünlü klasik eserler arasında yerini almıştır.
Sol TV'nin 20 Kasım Perşembe günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol TV'de olsun.